İkinci etkinlik. Soruları şiire göre cevaplayınız. Birinci sorumuz. Şiirin ilk dörtlüğüne göre çocuklar yaz tatilinde neler yapmıştır? Neler yapmışlar? Şiirimize bir dönelim bakalım. Gezdik, eğlendik, koştuk bütün yaz. Ah ne güzeldi dereler, dağlar. Topladık, yedik vişne, dut, kiraz. Ah ne şirindi bahçeler, bağlar. Ne yapmış? Gezmiş, eğlenmiş, koşmuş bütün yaz. Meyveler toplamış ve onları yemiş. Cevabımız gezmişler, eğlenmişler, koşmuşlar, meyveler toplayıp yemişler şeklinde yazabiliriz cevabımızı. İkinci sorumuz. Şiire göre yaz tatili ne kadar olmalıdır? Şiirimize bakalım. Bakın cevabımız burada. Fazlası eder çocuğu haylaz. 3 ay eğlence yeter bize. Bakın ne kadar eğlence yeter demiş. 3 ay. 3 ay tatili yeterli görmüşler şiire göre. Şiire göre ne kadar olmalı? 3 ay olmalıdır. 3 ayı yeterli bulmuş çocuklar. Okula hangi mevsimde döneriz? Yaz tatilinden sonra, yani yaz mevsiminden sonra hangi mevsim gelir? İlkbahar yaz, sonbahar kış değil mi? Yazdan sonra sonbahar gelir. Yaz, sonbahar. Okula ne zaman döneriz? Eylül ayında döneriz. Eylül ayı da sonbahar mevsimindedir. Okula sonbaharda döneriz. Dördüncü sorumuza bakalım. Şiire göre yaz mevsimi çocuğa ne ifade etmektedir? Bakalım şiirimize. Çocuğuz ama biliriz ki yaz. Evet, cevabımız burada. Bakın, çocuğuz ama biliriz ki yaz. Saf hava, uyku, su, oyun demek. Yaz ne demekmiş çocuk için? Saf hava, uyku, su, oyun demek. Şiire göre yaz mevsimi çocuğa ne ifade ediyormuş? Saf hava, uyku, su ve oyunu ifade etmektedir. Cevabımızı bu şekilde bitirelim. Uyku ve oyun dersek cevabımız bitmemiş olur. Cevabımızı mutlaka tamamlamalıyız. Kısa kısa cevaplar vermeyelim. Mesela okula hangi mevsimde döneriz? Sonbaharda deyip bitirmemeliyiz. Sonbaharda döneriz şeklinde bitirmeliyiz veya okula sonbaharda döneriz şeklinde biraz daha uzun cevap verebiliriz.